Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Yükseköğretim Kurumları Sınavı'nda dereceye giren öğrencilerle bir araya geldi.
Merhabalar, ismim Oğuz Semi Arık. Bu sene YKS sınavında sayısal alanında Türkiye 34.sü oldum ve il birincisi oldum. Öncelikle beni yetiştiren hocalarıma, aileme, eğitimime katkısı geçen herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca bugün bu organizasyonu düzenleyen Büyükşehir Belediye'mize olsun, İl Milli Eğitim Müdürümüze de buradan çok çok teşekkürlerimi sunuyorum.
Yani zor bir seneydi çünkü sürekli çalışmak zorundaydık. Küçüklükten beri istediğim için tıpı seçtim ve kendimi geliştirmek istiyorum bu konuda. Yani çok güzel bir etkinlikti. O yüzden emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Tarihi Maraş Kalesi'nde gerçekleştirilen programda İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, İlçe Milli Eğitim Müdürü ile Şube Müdürleri Başkan Güngör'ün eşi Leyla Güngör, okul idarecileri ve veliler de yer aldı.
Ben Afşin Fen Lisesi'ndenim. Adım Habibe Demir. Dil bölümünde 1485. oldum. Şimdi Boğaziçi Çeviri Bölüm'e gitmeyi düşünüyorum gelirse. Çok çalışmıştım. Hedefim de zaten buydu. İyi geldiğini düşünüyorum.
Programda katılımcılarla bolca sohbet eden ve öğrencilerden gelen soruları yanıtlayan Başkan Hayrettin Güngör, dereceye giren öğrencilerin başarılarından dolayı tebrik ederek çeşitli hediyeler de takdim etti.
Hediyelerini almak üzere geliyorlar efendim.
Başkan Hayrettin Güngör, Aksu Haber'e yaptığı açıklamada başarıların daim olmasını diliyorum ifadelerine yer verdi.
Her zaman şunu ifade ediyoruz. Tabii Kahramanmaraş'ta hamdolsun eğitim camiamız her geçen yıl ilimizin başarısını üst sıralara taşıyorlar. Onları tebrik ediyorum. Akademik başarı önemli. Burada tabii ki öğrencilerimiz derece yaptılar ama bunun yanında da bugün de ifade edildiği gibi, ettiğimiz gibi diğer değerlerimiz, ahlaki değerlerimiz, inançlarımız, kültürümüz, sanatımız bu alandaki başarının da bunun tamamlayacağını biliyoruz. Öğrencilerimizin de gözünde bu pırıltıyı, bu ışığı görmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Bir öğrencimiz çok güzel duygularını ifade etti, Ahu kızımız. Dedi ki, bugün biz bir dereceye girdik ama hayat bu dereceden ibaret değil. Önümüzde daha çok uzun bir yol var. Onu da tebrik ediyorum ve bu bilinç içerisinde hareket ettiği için bütün öğrencilerimizi yürekten tebrik ediyorum. Hayatlarında başarılar diliyorum.
Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman da ahlaki ve erdemli duruşlarını akademik başarıyla taçlandıran tüm öğrencilerimizi tebrik ediyorum dedi.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum. İlimizde dereceye girmiş ilk 1000 ve ilçelerimizde ilk 3'e girmiş kıymetli yavrularımızla bir araya geldik. Küçük hediyeleri, takdirleri de oldu. Ama biz onların asıl ahlaki ve erdemli duruşlarıyla ve Akademik olarak da taçlandırılmış başarılarıyla gurur duyuyoruz. Bu güzel şehirden Anadolu'nun diğer yerlerine gittiklerinde bu güzel şehrin güzelliklerini taşıyacaklar, farkı ortaya koyacaklar. Sevgili yavrularımıza başarılarından dolayı tebrik ederken geçmiş yıllarda 60'lı kusurlu sıralarda olan ilimizin sırasını geçen yılki ağabeyleri, ablaları 31. sıraya taşımışlardı. İnşallah bu yılki yavrularımız da bu ivmeyi biraz daha yukarıya tırmandırmak suretiyle ilimiz adına akademik başarıda bir güzelliği ortaya koyacaklar.